Haydi bana evde çocuğunuza ait olan 3 tane sorumluluk söyleyin. Ekmek almak, çöpü çıkarmak, yatağını toplamak, antrenman çantasını kendi hazırlamak. Yine geldi antrenman çantası konusu, evet. 3'ü geçtim zorlanıyorsanız. Bir tane söyleyin. Ne kadar kısa sürede aklınıza geliyor bu sorumluluk? Bir onu hatırlayın ve bu verdiğiniz görevi ya da ödevi çocuğunuz gerçekten düzenli olarak ve istikrarlı olarak yapıyor mu? Bunu değerlendirin. Yapmıyorsa siz buna nasıl bir tepki veriyorsunuz? Bununla ilgili yaptırımınız ne? Biraz da bunu düşünelim, olur mu? Çünkü aslında biz çocuklarımıza verdiğimiz, yaşlarından bağımsız söylüyorum, yaşları kaç olursa olsun, çocuklarımıza verdiğimiz ev içindeki basit sorumluluklarla onları hayata hazırlıyoruz. Hayata hazırladığımız zaman bir problemi çözme becerisi ya da bir işi tamamlama becerisiyle ilgili de kendilerini geliştirmiş oluyorlar. Tabii ki bu spor ya da diğer performansla ilgili, hayatla ilgili bütün alanlar için çok temel. O yüzden her şeyi onun yerine bizim hazırlamamızdan artık biraz vazgeçip onları da hayatın içerisine katalım ki kendi hayatlarıyla ilgili ve seçimleriyle ilgili de sorumluluklarını alıp sonuçlarına kendileri katlanabiliyor olsunlar.